Merhaba arkadaşlar, Kripto Sepetim kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber genel bir piyasa analizi yapacağız. Herkesin kafasındaki soru ayı mı, boğa mı? Yani ayı sezonuna mı gidiyoruz yoksa boğa sezonuna mı çıkıyoruz gibi sorular mevcut. Yani bu sabah aslında saat on bir civarlarında e, bir canlı yayın yapmıştık. Güzel de bir izlenmeye ulaştık ve orada da güzel bir bilgilendirme yaptığımızı düşünüyorum. Gerçekten kalktıktan sonra direkt canlı yayını açtım ve sizle beraber e, bu paritelere ve e, durumlara baktık. Bitcoin'deki duruma gerçekten sizle baktım. Yani e, canlı yayında hep beraber bir analiz yaptık ve ben çok aslında panik yapılması bir durum olduğunu düşünmüyorum. Ama şöyle bir şey, e, bu videoyu çekmemdeki amaç aslında, yani canlı yayında zaten konuştuk ama bu videoyu çekmemdeki amaç bu piyasaya yeni girmiş ve yeni girecek arkadaşlar için ufaktan bir bilgilendirme yapmak istiyorum. Bitcoin, e, Ethereum, Bitcoin Dominance ve Total ikiyi inceleyeceğiz. Ethereum'daki incelemdeki amaç bu arada e, hemen anlatayım. Ethereum'daki amaç altcoin'lerin temsili olarak inceleyeceğim arkadaşlar. Altcoin'lerden temsili vereceğim. Siz buna kendi altcoin'inize göre e, analiz edebilirsiniz. Ben sadece Ethereum'dan örnek vereceğim. Tek tek hepsini açıp bakmayacağım tabii ki. E, bu sizin aldığınız B T T olabilir, Win olabilir, Holo olabilir, işte, e, A D A olabilir, işte Neo olabilir. Tabii ki hepsinde farklı farklı izlenimler gördük. Ama genelde hep bir düşüş geldi. Bunu da ben Ethereum üstünden anlatacağım, daha doğrusu öyle diyeyim. Şimdi ilk önce söylemem gereken konu şu. Birinci olarak kesinlikle arkadaşlar kaldıraçtan uzak duracağız. Kaldıraç kesinlikle kullanmayacağız. Zaten bu hedefin de şuradaki düşüşün de kaldıraçları patlatmadır. Yani bu gerçekten kaldıraçları patlatmalık bir oyun. Bunun herkes farkında. Borsalara giren paranın e, haddi hesabı yok. dokuz yüz milyar dolara kadar para girdi ve bu da e, borsaların he, borsalara gitti bu. Hepsi de kaldıraç sistemlerden insanların paraları kullanmanızı tavsiye etmiyorum diyerek ilk başta bunu uyarmak istiyorum. İkinci olarak panik yapmamak gerekiyor. Panik ve stres size her zaman zarar ettirecektir. Panik yapmamanız gerekiyor. İkinci kural da budur arkadaşlar. Yani bu piyasaya yeni girdiyseniz ben, yani ben girdim düşüş geldi diye düşünmeyin. Bu piyasa böyle bir piyasadır. Düşer, çıkar, uçar, kaçar, hiç belli olmaz. Ne olacağı belli olmaz. Düşüşlerde, yani daha doğrusu şöyle bahsedelim. Sen bu piyasaya girdiğini düşünelim. Mesela bir hafta önce girmişsin. Bir hafta önce vurmuşsun parayı. on bir Nisan'da girmişsin. Şu an on sekiz Nisan'dayız. Buradan buraya vurmuşsun Bitcoin'de atıyorum yüzde on yedi. yüzde on yedi vurmuşsun Bitcoin'e. Daha sonrasında altcoin'lerde yüzde otuz, yüzde kırk vurmuşsun. Ama geliyor burada yüzde beş düşüyor. yüzde on düşüyor, yüzde on beş, yüzde otuz düşüyor. Sen diyorsun ki ben zarar ettim. Şimdi bakın buradaki düşüş ne kadar gelmiş? Bir anda olmadı tabii ki, bu yedi gün içinde oldu ama yüzde yirmi beşlik bir düşüş gelmiş. Daha sonrasında ne olmuş? Toplamış. Değil mi? Panik yapmayan insanlar yine kazanmış. Şimdi şöyle, buradaki olay farklı. Trend kırılımı oldu ve aşağı yönlü bir hareket var. Bunların kötü ve iyi senaryolarını anlatacağım zaten. Ona geleceğim. Sadece şunu söylemek istiyorum. Ee, geç kalanlar oldu gerçekten bu piyasaya girmede. Ama uzun vade hold olarak düşünüyorsanız bir panik yok arkadaşlar. Kısa vade olarak girdiyseniz zaten hata yapmışsınızdır. Ee, hiçbir piyasayı bilmeden kısa vade ben parayı vurayım çıkayım bir haftada zengin olayım. Bu iddia değil arkadaşlar. Bu kumar değil. Bu kesinlikle bir yatırımdır. Bunun zararı da olacaktır, kârı da olacaktır, uzun vade kazandıracaktır. Bu hep böyledir, böyle olmuştur. Bu sebepten dolayı şu anda panik yapmaman gerekiyor. Portföyünü bölmen gerekiyor ve stopsuz işlem açmaman gerekiyor. Bizim üç tane kuralımız var şu anda. Stopsuz işlem, Kesinlikle açmayın dedik. Kaç günden beri, kaç haftadan beri, bu piyasadaki şu trendten beri aslında söylüyoruz. Yani bu trende girdi, burada red yedi, burada red yedi. Stopsuz işlem açmayın diye sürekli söylüyoruz. Yani bu noktalarda, bu noktalarda, bu noktalarda hep söyledik. Hep de söylüyoruz. Ya normalde hep açmamın gerekiyor ama bir risk noktaları vardır. Bu risklerde de patladığı noktalar gördüğünüz gibi patladı. Neyse, stopsuz işlem açmamamız gerekiyor. Stopunu koy, buradaki zarar seni ilgilendirmesin. Bitcoin'den bahsetmiyorum, genel olarak bahsediyorum. Ee, ikinci olarak uzun vade bakıyorsan stop koyma, uzun vade devam et. Önemli değil. Senin için düşmesi çok önemli yok. yüzde yirmi düşmüş, yüzde otuz düşmüş. Senin amacın hodl'dır. Sen yıl sonuna kadar parayı vurmayı düşünüyorsundur e, hodl yaparak. Ve hodl yapanlar da biliyorsunuz ki hep kazandı bu piyasada. Hep de kazanmaya devam edecek. Ne kadar içeride kalsa da bir sene geçer, iki sene geçer, üç sene geçer. O adam yine kazanır. Yine aynı seviyelere gelir. Bunu unutmayın arkadaşlar. Üstten almamaya çalışacağız ama hodl olarak hiçbir stres yapmayacağız. Yani bu şekilde bakıldığı zaman aslında bir panik yapacak durum yok. Şimdi en çok gelen sorulara gelmek istiyorum. Cüzdan yüzde otuz düştü, ne yapmalıyım? Mesela örnek veriyorum, yüzde otuz düşmüş cüzdanı. Adam ne yapacağım diye düşünüyor. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Eğer buradan yüzde otuzluk bir düşüşü daha göz alıyorsan, bu yüzde otuz dememdeki şey şu, onu da açıklayayım. Yanlış anlaşılma olmasın. Şöyle büyütelim. Ben zaten bu trendin kırıldıktan sonra hedefimin elli bin dolar iğnesini bekliyordum. Bunu da açık açık söyledim. Dedim ki bu trend kırılırsa elli bin dolara iğne atabiliriz. Abartmıyorum arkadaşlar, iğne atma şansımız vardır dedim. Bunu söylememdeki sebep aslında buydu. Buradaki desteğimizdi ve psikolojik bir desteğimiz olduğunu söylemiştim. Şimdi elli bir bine, elli bine, yani şu noktalara atmış arkadaşlar. Bakın bu zaten bizim desteğimizdi. elli bir bine atmış bu noktalara. Hatta biraz daha altına atmış. Bir şöyle koyalım. Sonuçta buraya bir iğne attık. Bundan sonraki hedef nere derseniz yukarı yönlü hareket gelebilir. Bakın yukarı yönlü hareket gelebilir ama ikinci dalgada gelebilir. Biz ikisini de göz önünde bulundurmamız gerekiyor. Şu anda buradan kırk dört binlere, yani şu seviyelere kırk altı binlere, kırk dört binlere, yani şöyle çizeceğim onu da tam olarak anlaşılması için. Şöyle şu seviyelerden, bakın arkadaşlar şu seviyelerden kırk dört binlere, yani şu seviyeler bizim için son nokta olabilir. Yani burada Bitcoin bitebilir bizim amacımızda. Alım yapılıp hodl beklenebilir ama aşağı yönlü hareketler de gelme ihtimali çok yüksek. Peki Bitcoin buraya düşerse yüzde kaç düşer? yüzde on beş düşer arkadaşlar. yüzde on beş, yüzde on sekiz, on altı arası. Tam olarak yüzde on beş ortalama. Bu yüzde on beş ortalamada iki ile çarptığım zaman yüzde otuz yapar. Yani altcoin'lerimiz, ben bu şekilde düşünüyorum. Altcoin'lerimiz en kötü yüzde otuz düşecek bu noktalara geldiğinde. FOMO ile beraber daha da düşebilir. Bu coin'den coin'e değişir ama düşme ihtimali yüksektir. Şimdi sen bu düşüşü göz alıyor musun bir kere? Ethereum'dan bahsedeceğim. Videonun da başına söylediğim gibi Ethereum'dan bahsetmem sebebi altcoin'lerin, e, öncüsü olması ve her altcoin'de Ethereum'a, e, bağlı hareket ediyor aslında. Ethereum'u bu şekilde ilk başta Ethereum'u inceleyip diğer, e, paritelere, yani kendi coin'lerinize bunu baz alabilirsiniz. Ben sadece Ethereum örnek vereceğim.
E, zaten rakam vermeyeceğim. Şöyle yüzde otuzluk bir düşüşü göz alıyorsan altcoin'in de buradan toplayabilirsin. Güzel seviyedir bakıldığı zaman. Aşağı yönlü bir hareket gelmezse yukarı yönlü çok e, yükselişler gelebilir. Bunu söylemek istiyorum. Yani bir anda bir tepkiyle beraber böyle mumları görüp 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 daha sonrasında üç bin dolara kadar gidebilir. Mesela Ethereum'dan örnek veriyorum. Bu kendi coin'inize e, tabii ki bunu analiz etmeniz gerekiyor. Şimdi ama düşüş ihtimalimizde abartmıyorum tekrardan. yüzde otuza yine atma şansımız var. Peki yüzde otuza düştükten sonra, yani Bitcoin kırk dört bin lira düştükten sonra bir yükseliş gelir mi? Gelebilir. Oradan da gelebilir ama sen yine yukarıda kalırsın. Yani şöyle düşüneceğiz bunu da. Şöyle çizelim hatta. yüzde otuzluk bir düşüşümüz geldi. Şuraya düştük arkadaşlar. bin beş yüz dolara düştük Ethereum'da. Bu noktalara bir iğne attık. Daha sonrasında tepki gördü ve şurada tutundu. Şu noktada. bin sekiz yüzde tutundu diyelim Ethereum. Ethereum tutunursa sen şu anda yüzde onluk on birlik bir e, zararın var. Bunu göz alıyor musun? Birincisi. Bu düştükten sonra FOMO ile beraber aşağı yönlü haber, adamlar tutar bir haber koyarlar kırk dört binde, e, manipüle ederler insanları ve daha da aşağılara otuz bin lira bile inebiliriz. Bakın bu hareket de gerçekleşebilir. Sen bunları göze alıyorsan buralardan toplayabilirsin. Ama bence bana bakılırsa yukarı yönlü bir pozitif yukarı yönlü hareket görmediğimiz sürece ben şu anda girmenin mantıklı olduğunu düşünmüyorum açıkçası. Ama sen bu riski göz alırsan e, girebilirsin. Peki elinde yüzde otuz e, düşüş yaşadı, yaşamış coin var. Aynı şeyi ona da düşünebilirsin. yüzde otuz düşüş yaşamışsın. Buradaki düşüş seni rahatsız etmezse hodl olarak bakıldığı zaman güzel, e, ben önemli değil, hodl bekliyorum. Yani e, uzun vade bekliyorum. Benim için sıkıntılı değildir diye düşünürsen burada da elinde tutabilirsin. Ama bu düşüşlerin gelme ihtimalini göz önünde bulundurman gerekiyor. Bu düşüşler gel-, gelebilir arkadaşlar. Bunlar gerçekler, realist şeyler. E, adam hala Doge'nin e, analizini yapıyor. Bakıyorum. Adam hala açmış, video atmış bugün Doge analiz diye. Yani neyin analizi ben onu anlamıyorum. Yani o yüzden bunlar real şeyler arkadaşlar. Bunlar gerçek şeyler. Lütfen bunları göz önünde bulundurmamız gerekiyor. İkinci olarak şöyle bir şey söyleyeceğim. Ee, sen portföyünü bölmediysen, sen Ethereum'a veya herhangi bir altcoin'e tüm paranla girdiysen ve stopsuz girdiysen zaten en büyük hatanı yapmışsın. yüzde beşlik en maksimum yüzde beşlik e, zarar diyoruz bu arada. yüzde beşlik stopunu koymamışsın. Şu anda koysan yüzde beş zarardasın ve hiç kafan rahat, alttan toplarsın yine devam edersin hiç değilse. Yine yüzde beşlik bir zarar göz alıp. Veya beklemezsin, hareket gelir daha sonrasında alırsın. Şimdi bunlar bizim için önemli. E, stop koymak, portföy bölmek. Sen portföyünü bölmediysen, e, sen tamamen Ethereum'a tüm paranla girdiysen yine hata yapmışsındır. E, bu hataydan dönmen gerekiyor. Kendi portföyünü uzun vade, uzun vade sepeti olarak, kısa vade sepeti olarak ve trade olarak bölebilirsin. Ben bu şekilde üçe bölmeyi tercih ediyorum. E, kısa vadede dediğim olaylar stoplu işlemlerde, yani stoplu takip ettiklerim. Sepet olarak baktıklarım, çok uzun vade düşündüklerim. Bu G T O'da, M X C'de yaptığımız sepetler olsun. Binance'da birkaç tane coin var, onlarda yaptığımız sepetler olsun.
Diğerleri de kısa vadede trade anlamında bana para kazandırabilecek yüzdelik anlamda olan e, konumlar. Bunlara da kısa vade olarak bakıyorum. Tamamen trade anlamında bakarsak da günlük, iki günlük bunları tabii ki bilinçli yapmak gerekiyor. Bu sebepten dolayı bunları size önermiyorum. Siz sadece kısa ve uzun vade olarak bölmeniz daha iyi olacaktır. Trade anlamında da katıla özel bir tane e, eğitim seti yapmayı düşünüyorum aslında. Kendi açımdan, kendi bilinçlerime göre, kendi e, tabii ki ben al sat olarak çok profesyonelim, ben şöyleyim, ben böyleyim demiyorum kesinlikle. Bazı insanlar bu şekilde insanları yönlendirebiliyorlar ama ben o kadar e, profesyonel olarak görmüyorum. Profesyonel YouTuber ve bu işten anlayan insanlar var. Onlara da saygım sonsuz ama bu işi bilmeyip de trade anlamında insanlara bir şeyler söyleyip kaldıraçlara girin, işte kaldıraçtan para vuruyorum, şöyle yapıyorum diye insanları bunlara yönlendirip zarar ettiğinde de ortadan kaybolan insanlar var. Gerçekten dün akşam yayında e, bir yayıncı izliyordum. Buradan gerçekten hani onu da taşlamak istemiyorum. İsmini de vermeyeceğim zaten. Kaldıraçlı sistemlerde çok fazla kar ettiğini ve bunun yapılması gerektiğini dile getiriyordu canlı yayında ve azımsanmayacak kadar fazla kişi izliyordu. E, bu sebepten dolayı bu tarz şeylere gelmeyin arkadaşlar. Bu tarz manipülasyonlara e, uymayın. Bu piyasada üç seneden, beş seneden, altı seneden beri bulunan insanlar bile kaldıraçlıktan uzak durun diyorsa demek ki bir bildikleri vardır. Demek ki bir şey vardır. Ben bunu yapmıyorsam demek ki bir bildiğim vardır. E, bu piyasadan bu şekilde de para kazanılabiliyor. Biz burada kumar oynamıyoruz, yatırım yapıyoruz. Kaldıraçlıktan uzak durmamız gerekiyor bu sebepten dolayı. Kaldıraçlı sistemler her zaman bizi e, zararda bırakabilir. Lütfen buna yönelmeyin arkadaşlar. Portföyünüzü de ikiye bölebilirsiniz kısa ve uzun vade olarak. Umarım sıkıcı bir video olmuyordur. Böyle canlı yayın gibi yapmak istedim ve e, aslında herkesin de gerçek anlamda bir şeylere kavuştuğunu e, düşünüyorum. Buradan girilir mi ve satılır mı olaylarını anladığınızı düşünüyorum. Yani düşer mi yükselir mi anlamında da bir şeyler anladığınızı düşünüyorum. Kendimce bu soruları sormuştum ve en çok da bu sorular geliyor yorumlarda. Yani düşüş anlamında kırk dört bin ve kırk altı bin, yani kırk altı kırk dört bin araları bizim için bir seviyedir. Bu seviyelere düşme ihtimali vardır ikinci bir dalgayla. Düşmezse de boğa sezonunu açma şansı vardır arkadaşlar. Yani boğa sezonu açılabilir. Hiç değilse bir stabil gitsek altcoin'lerde hızlı yükselişler görebiliriz. Çünkü dominansımız baktığımız zaman hala elli üç bin seviyelerinde, elli dört bin üstüne atmadı kendini. Yani dominanstaki şu hareketler, bakın gördünüz mü? Burada aynı şekilde, burada aynı şekilde ve aynı şekilde bir hareket görebiliriz. Bu düşüş tamamen bir boğa sezonu açabilir. Bu bir olasıdır. Gerçekten tam anlamıyla bir boğa sezonu geliyor olabilir şu anda ve bu şekilde bir patlama zaten gerekiyordu. Bu piyasada kesinlikle sürekli stabil bir şekilde para kazanılmaz. Para kaybedenler olacak ki para kazananlar e, olsun. E, bu sebepten dolayı biz kaybetmeyen tarafta olmamız gerekiyor. Bu sebepten dolayı kaldıraçtan uzak durmamız gerekiyor. Bu sebepten dolayı stopsuz işlem açmamamız gerekiyor. Bilinçli hareketler etmemiz gerekiyor. Kanala abone olarak, bildirimleri açarak zaten bunlardan e, faydalanabilirsiniz. Ben bu şekilde eğitici bir e, eğitici videolar çekmeyi daha uygun buluyorum. E, umarım ki stoplarınızı koymuşsunuzdur beni daha önceden izleyen arkadaşlar için. Yeni izleyecek arkadaşlar için de e, umarım ki bundan sonra stopla hareket edersiniz. Bundan bir ders çıkarmışsınızdır. E, ve Bu şekilde ilerlemeniz sizin için daha iyi olacaktır. Bunu unutmayın. Umarım ki yukarı yönlü bir hareket görürüz. Bitcoin'de yukarı yönlü hareket görmemiz güzel olur bizim için. Fakat e, stabil gitmesi de bizim altcoin'lerimizde hareketler getirecektir. Bunu söylemek istiyorum. E, ikinci olarak da şöyle bir şey söyleyeceğim. Total ikimizde şu anda sekiz yüz yetmiş milyar seviyelerindeyiz. Yani e, çok da düşük bir seviye değil bu kesinlikle. Yukarı yönlü dokuz yüz milyar ve bir trilyonları gördüğümüzde de bir e, hareketlilik gelecektir altcoin'lerimizde. Bunu da unutmayın arkadaşlar. Umarım ki çok fazla zararınız yoktur e, ve karlar etmeye devam edersiniz. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olarak, videoyu beğenerek bana destek olabilirsiniz. Twitter hesabım var bu arada. Twitter hesabıma da aktif değilim fakat burada da aktif olacağım. Takip ederek bana destek olabilirsiniz. Buradan da güncel olarak bir şeyler paylaşmayı düşünüyorum. Katıla abone olarak da bana destek olabilirsiniz diyerek videoyu kapatmak istiyorum. Herkese bol kazançlar dilerim. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda ve akşam canlı yayında görüşmek üzere arkadaşlar.